Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün de piyasa yeşil. Çok güzel yükselişler var altcoin'ler tarafında. Dolayısıyla artık keyfini çıkarmanın vakti geldi. Epey uzun bir süre bu altcoin sezonunun gelmesini bekledik ve artık keyif zamanı. Artık oturup portföyümüzün yükselişini izleyeceğiz. Şimdi öncelikle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de bu şekilde bir konsolidasyon içerisinde bir yatay gidiş var. Burada şunu gözlemlememiz lazım. Şuradan itibaren şuradan alırsak şöyle, evet, şöyle bir çizgi çekersek bu çizginin altına düşmediği sürece bir problem yok arkadaşlar. Bunun biraz daha kalınlaştırayım, iyi gözüksün. Evet. Bu çizginin altına inmediğimiz sürece bir problem yok. Genelde şu son zamanlarda şu çizginin altına pek inmedi. O da 94.888 dolar altına pek inmedi. Dün bir iğne attı, tekrar yukarı doğru çıktı. Bitcoin bu şuralarda dolaştığı sürece altcoin'lerde güzel yükselişler devam eder. Bitcoin şurada bu şekilde bir ascending triangle yapısı içerisinde, şöyle biraz daha yükseltirsem bunu, bakın burada bir üçgen yapısı var. Ve burada bu şekilde gidip şöyle göstereyim. Burada bir süre oyalandığı sürece böyle altcoin'ler tarafında güzel yükselişler görürüz arkadaşlar. Umarım böyle olur. Şimdi Bitcoin dominansına bakalım arkadaşlar. Bitcoin dominansı çok güzel bir şekilde düşmeye devam ediyor. Bugün itibariyle de kırmızı yaktı ve aşağı doğru devam ediyor. Burada 0.5 Fibonacci'nin de altına düştü. Ve tekrar bu tarihi direnç seviyesinde altına inmiş oldu. Bitcoin dominansı güzel. Düştüğü sürece altcoin'lerde güzel hareketler görürüz. Dolar endeksine bakalım. Evet, dolar endeksi de bugün düşüşüne devam ediyor. Burada 107.64 çizgisini denedi. Burayı geçemedi. Ve bu da düşüşte. Bu da güzel. Tether dominansına bakalım. Tether dominansı da o da düşüşte arkadaşlar burada. Tether dominansı da tarihi destek seviyesinin altına düştü. Bu da güzel. Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımızda Ethereum Bitcoin çok güzel bir yükseliş halinde bugün. Şurada hareketli ortalamalarda da kesişim gelmiş ve Ethereum Bitcoin grafiği yukarı doğru hareket ediyor. Bu da Ethereum'un güçlendiğini gösterir. Bu da altcoin'lere yarar arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda piyasa çok güzel. Altcoin'ler açısından piyasa çok güzel. Amerikan Borsalarına baktığımızda orta tarafta yeşil yükselişte, S&P yükselişte, Nasdaq yükselişte, Dow Jones o da yükselişte. Bunlar güzel arkadaşlar. Daha sonra Ethereum'a bakalım. Yükseliş halinde. Bakın bugün de yükseliyor. Ve burada şu üçgeni kırdığı takdirde çok yaklaştı artık. Bu üçgenin üstüne attığında ve kalıcı olduğunda artık ilk olarak önceki tepesi olan 4868 deneyecek. Burayı da geçerse 6500 dolarlara doğru gidecektir Ethereum arkadaşlar. Ethereum'un günlüğüne de bakalım. Bakın bugün çok güzel bir yükseliş halinde Ethereum, güzel bir güçlü bir mum dikmiş burada. Ve bakın şu üstten gelen trend çizgisini de patlatmak üzere bayağı güçlü şu anda Ethereum. Şu son zamanlarda güzel, güzel bir hacim girişi var. Şimdi Solana'ya bakalım arkadaşlar. Solana'da bu şekilde bir çanak formasyonu var. Daha önceki tepesine geldi ve tam oradan bir dönüş yaptı. Buradan çizeyim burayı. Daha önceki tepesini geçerse eğer ve orada kalıcı olursa çok güzel yükselişler yapacaktır Solana. Evet, 260 dolar seviyesinin üstüne atarsa Solana ondan sonra güzel hareketler yapacaktır. Şuradaki boğa bayrak formasyonunun üzerine attı. Dolayısıyla bu yükseklik kadar da yukarı gitmesi gerekir formasyon olarak. Solana güzel gözüküyor arkadaşlar. Bütün büyük coinlerde güzel hareketler geldi. Özellikle avax, Ethereum, Litecoin, Tron tarafında güzel hareketler geldi. XRP tarafında güzel hareketler geldi. Artık Solana'da başlaması lazım hareketlere. Solana'nın bir de Bitcoin tarafındaki grafiğine bakalım. Solana Bitcoin grafiğine bakalım. Evet, Solana Bitcoin grafiğine baktığımızda epeydir yatayda giden bir Solana var. Ne kadar süredir? Mesela şuradan itibaren burayı da alırsak 50 haftalık yatay giden bir Solana Bitcoin grafiği var. Burayı yukarı yönlü patlatması lazım arkadaşlar. Artık Solana'nın bunun üstüne atarsa artık şurada şu seviye, evet şurayı çizeyim.
Evet, şu seviyenin üstüne atarsa Solana daha hızlı hareketler gelebilir Solana tarafında. Solana Bitcoin bazında bayağı uzun süredir yatayda kalmış. Dolayısıyla bunun üstüne attığında çok güzel yükselişler gelecektir Solana tarafında. Bir de Aptos'a bakalım arkadaşlar. Aptos da güzel bir yükseliş içerisinde ve önceki tepe seviyesi şurası 20 dolarlar seviyesiydi. Şu anda da 14.6 dolara kadar yükselmiş durumda. Dolayısıyla önceki tepe seviyesinin üstüne attığında Aptos'ta da güzel yükselişler gelebilir. Grafiğine baktığımızda Sui'nin grafiğine benziyor. Aynı Sui'deki hareketi yaparsa Aptos'ta da güzel yükselişler olabilir arkadaşlar. Aptos'un da Bitcoin paritesine bakalım. Aptos Bitcoin. Evet, şurada Aptos Bitcoin grafiğine baktığımızda yukarıdan gelen trend çizgisini bu hafta itibariyle bakın kırmış Aptos. Haftayı bu şekilde kapatırsa trendi kırmış oluyor. Aptos Bitcoin karşısında güçlenmiş oluyor ve güzel bir şekilde hareketlerine devam edebilir. Aptos güzel gözüküyor şu anda arkadaşlar. Bunun bir de günlüğüne bakalım. 4 saatliğine bakalım. Şöyle. Evet, bakın sanki buradan yükselmiş, bir retest yapmış ve yukarı doğru gidiyor gibi gözüküyor. Şu şekilde göstereyim. Buradan kırmış trendi, retest yapmış ve yukarı doğru hareketlenmiş. Aptos güzel gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra Sei'ye bakalım. Sei'nin grafiği de güzeldi. Sei'nin haftalık grafiğine bakalım. Evet, Sei de bakın buradaki direnç seviyesinin üstüne attı güzel bir şekilde. Sei'nin de Bitcoin paritesine bakalım. Oradan daha güzel anlarız. Evet, bakın Sei de yukarıdan gelen trend çizgisini kırmış durumda. Yukarı doğru aynı Aptos gibi. Sei'nin grafiği de güzel gözüküyor. Daha sonra Near'a bakalım arkadaşlar. Near de güzeldi. Haftalıkta baktığımızda şu an direnç seviyesini geçmeye çalışıyor. Burası Near için bir direnç. Buranın tepesi şu üst nokta 8.27 dolar seviyesi. Bunun üstünde kalıcı olursa güzel bir şekilde hareket edecektir. Near'ın Bitcoin paritesine bakalım.
Evet, Near Bitcoin. O da şu anda trend çizgisine gelmiş. Trendi kırmaya çalışıyor burada arkadaşlar. Near da güzel gözüküyor. Daha sonra Injective'e bakalım. Injective 33.46 dolar seviyesinde şu anda. Şurada bir trendi kırmış. Bunun da Bitcoin paritesine bakalım. Inj Bitcoin. Evet. Şurada hareketli ortalamanın üstüne atarsa Injective Bitcoin paritesine bakın epeydir geçememiş. Şurada düşmüş. 25 Mart'ta düşmüş ve Mart'tan beridir şu yukarıdaki hareketli ortalamanın üstüne atamamış ve sürekli de o ortalamadan geri dönüşler yapmış bakın. Bu ortalamanın üstüne atarsa, şu bölgeye gelirse Bitcoin paritesinde Injective'de güzel bir şekilde gidecektir diye düşünüyorum. Bakın genelde bu hareketli ortalamanın altında gezinmiş. Bakın şuralarda. Bu hareketli ortalamanın üstüne attığında yukarı doğru hareketlenmiş bakın. Dolayısıyla şu anda da bu hareketli ortalamanın üstüne atmasını bekliyoruz. Injective tarafı güzel. Bir de Zeta Chain'e bakalım. Zeta Chain'de bu sene, bu sezon çıkan altcoin'larda burada bir Ascending Triangle vardı. Bunu kırdı geçen hafta itibariyle ve bu hafta da yükseliyor. Burada bir hareketli ortalama var. Orası direnç olacaktır. O da 1.02 dolar seviyesi bir direnç seviyesi olabilir. Şimdi Zeta'nın bir de Bitcoin paritesine bakalım. Zeta BTC. Evet, burada da bu trendi kırmış gözüküyor Zeta. Bakın şöyle yukarıdan gelen bir trend çizgisi var. Ve bu hafta itibariyle bu trend çizgisinin üstüne atmış. Zeta güzel gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra Layer 2'lerden zkSync'e bakalım. zksync son zamanlarda güzel yükseldi. Bakın şuradaki direnç seviyesini geçmesiyle 0.1644 seviyesinin üstüne atmasıyla hızlı bir şekilde yükseldi. Bunun bir de Bitcoin paritesine bakalım. ZKBTC. Evet, bakın Bitcoin paritesinde de trendi geçen hafta kırmış. Bu hafta da yukarı doğru hareketlenmiş. zksync güzel gözüküyor. Yapay zeka tarafında Bittensor'da bir hareketlilik başladı. O da şu direnç seviyesini geçmiş olarak gözüküyor. Bakın şurası direnç seviyesiydi. İşaretleyeyim şuradan.
Yani 682 dolar bir dirençti ve bu hafta bunun üzerine atmaya çalışıyor. Bunun üzerinde kalırsa güzel bir şekilde gidecektir. Zaten burada bir çanak kulp formasyonu var. Onu da şöyle işaretleyeyim. Bakın şöyle şuradan bir çanak ve bu şekilde de bir kulp. Ve dolayısıyla bu 682 dolar üzerinde kalıcı olursa güzel hareketine devam edecektir. BitTensor Tau güzel gözüküyor. FET'e bakalım. FET yapay zekanın güzel sağlam coinlerinden. FET de burada trend çizgisini kırdı. Burada direnci de geçti. Ve şu anda güçlü gözüküyor. FET. Evet. Burada direnç seviyesinin üstüne atmış. FET güzel gözüküyor. Bir de yapay zekada iOS var arkadaşlar. iOS'da burada tepe noktasının üstüne attığı 0.96 seviyesiydi. Onun üstüne attı. Aynı şekilde FET'te de bir çanak kulp formasyonu var. Onu da şu şekilde göstereyim bakın. Şuradan gelen bir çanak ve burada da bir kulp formasyonu var. Tam güzel olmadı. Tekrar çizeyim bunu arkadaşlar. Şuradan alırsak şu şekilde bir çanak ve şu şekilde de bir kulp formasyonu var. iOS ve bunun da üstüne atmış durumda. Şu anda bayağı güzel gözüküyor iOS. Evet arkadaşlar, bu hafta altcoin'ler açısından güzel bir hafta. Bayağı güzel yükselişler gördük. Büyük market cap'li altcoin'lerde bayağı büyük yükselişler oldu. XRP olsun, Tron olsun, işte Litecoin, Bitcoin Cash de hareketine başladı. Ethereum aynı şekilde hareketine başladı. Dolayısıyla artık altcoin'lerde güzel hareketler var. Umarım herkes için çok çok karlı geçen bir süreç olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.